Ya, kadına vurmayın.
Polis bir kadını yere yıkıyor, tekme tokat dövüyor, kolları mosmor, dirsekleri yara içinde. O anlar bir cep telefonuyla saniye saniye kaydediliyor.
Ve biber gazı sıktılar bir anda. Tepki gösterdim ve polisler vurmaya başladı. Sabaha kadar işte orada bekletildim. Ayrıca kötü muamele gördüm. Yani polisler bana çok kötü küfür ettiler.
Meltem Şahin'in iddiaları çarpıcı. Dövüldüğünü iddia ettiği yer bir polis karakolu. Her şey üç gün evvel yaşandı. Yer Antalya. Eski bir özel harekatçının eşi olan Meltem Şahin arkadaşlarıyla birlikte bir kafeye gitmişti. Kafeden ayrıldıktan sonra da arabasının anahtarını orada unuttuğunu fark etti. Hemen geri döndü. İşte ne olduysa o anda oldu. İki grup arasında kavga vardı ve olay yerine polisler gelmişti.
Kadın ya, kadına vurmayın.
Sokağa çıktım. Ee, sokakta işte ekip o kavga varmış. Hep birlikte aldı bizi. Yani ben oradan geçiyordum resmen. Karakolda ısrarla benim onlara dahil olduğumu ifade ettiler. Fakat ben reddettim. Hatta ben onlara da beni tanıyor musunuz söyleyin dedim. Hayır demelerine rağmen polisler ısrar etti.
Israr etti ama Meltem Şahin karakola götürüldü. İşte o andan itibaren bir kişi cep telefonuyla olup biten her şeyi kaydetti. Şahin eşinin emekli özel harekatçı olduğunu söyledi. Direndi ama bir gece nezarette tutuldu. Ertesi gün savcılığa sevk edilen Şahin polise hakaret ve yaralama suçuyla nöbetçi mahkemeye çıkarıldı. Savcı Şahin'in tutuklanmasını istedi ama hakim Meltem Şahin'i üç bin lira kefalet ve yurt dışına çıkış yasağıyla serbest bıraktı. Hafızalardaysa olayın peşini bırakmayacağını söyleyen Meltem Şahin'in işte bu görüntüleri kaldı.